Soru 1. Yukarıda verilen geometrik şeklin adını yazınız. Sembolle gösterimini ve kaç santimetre uzunlukta olduğunu gösteriniz denmiş. Evet, bu bir doğru parçasıdır. Bunu sembolle şöyle gösteririz. Buraya A noktası, buraya B noktası diyelim. O zaman AB doğru parçası böyle olur. Şöyle de gösterimi var. Bakın şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bunun uzunluğunu da şöyle göstereceğiz. AB doğru parçasının uzunluğu eşittir 4 santimetre. Soru 2. Yukarıda verilen doğru parçalarından hangilerinin uzunlukları birbirine eşittir denmiş. Şimdi 1, 2 ve 4 numaralı doğru parçaları birbirine eşittir. Çünkü oluşan üçgene bakın. 1'e 2. Bakın 1'e 2, 1'e 2 görüyorsunuz. Soru 3. Aşağıda verilen ölçme araçlarının isimlerini yazınız. Evet, bu cetvel, bu iletki, bir adı da açı ölçer. Bunun adı da pergel. Soru 4. Yukarıda yer alan KLMN karesinin içerisinde yer alan çember kareye birer noktadan değmektedir. Karenin çevresi 48 cm olduğuna göre çemberin çapı kaç santimetredir yazınız denmiş. Şimdi karenin çevresi 48 cm ise 48'i 4'e bölerek bir kenar uzunluğunu 12 cm olarak buluruz. Bakın buralar 12'şer santimetre oluyor. Bu içerideki çemberin çapı olmuş oluyor. Bu çemberin çapı 12 santimetre. Eğer yarı çapını sormuş olsaydı yarı çapı da 6 santimetre olacaktı. Cevabımız 12 santimetredir. Soru 5. Yukarıda verilen çokgenden 3 tane köşegeni çizerek gösteriniz denmiş. Ben tüm köşegenleri çizeceğim. Mesela şu bir köşegendir. Bu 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 da diğer köşegendir. Köşegenlerin hepsini bu şekilde çizmiş oldum. Siz 3 tanesini çizebilirsiniz. Soru 6. Yukarıda verilen açıyı sembol kullanarak 3 farklı şekilde yazınız denmiş.
ABC açısı diyebiliriz. CBA açısı diyebiliriz ya da sadece B açısı diyebiliriz. B her zaman ortada olmalıdır. Üçgenin açının köşesi olan B noktası her zaman ortada olmalıdır. Soru 7. Yukarıda yer alan pergelin açıklığı hiç değiştirilmeden bir çember çizilmek isteniyor. Buna göre çember çizildiği zaman çemberin yarıçapı kaç santimetre olur çizerek gösteriniz denmiş. Çemberi çizdiğimizde bu olur ve yarıçapı da 1 santimetre olur. Soru 8. Yukarıda verilen eş çemberlerden KL doğru parçasının uzunluğu 6 cm ise KR doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir yazınız denmiş. KL doğru parçasının uzunluğu 6 cm ise yarıçapı 6'dır. Bunlar eş çemberler olduğu için diğerlerinin yarıçapları da 6'dır. Dolayısıyla K ile R arasında 5 tane 6 var. 5 ile de 6'yı çarparsak 30 santimetre olarak buluruz. Soru 9. Yukarıda verilen doğrulardan birbirine paralel olanları sembolle gösteriniz denmiş. Evet. A ile F birbirine paralel. C ile E birbirine paralel. Evet. B ve D birbirine paralel değildir. Soru 10. Şekilde F, M, L, C ve B, K, M, E noktaları doğrusaldır. ALC açısının ölçüsü 130 derece, AKB açısının ölçüsü 55 derece olduğuna göre FME açısının ölçüsü kaç derecedir denmiş. Şimdi şu açı 55'tir ters açılardan dolayı. Bu açıda 180'den 130'u çıkardığımızda 50 olarak bulunur. Şimdi üçgenin iç açı ölçüleri toplamı 180. Bir tanesi 55, diğeri 50. Toplarsak 105 olur. 180'den 105'i çıkarırsak 75 buluruz. Bakın şu açı 75 derece. Bize bunun tersi sorulmuş, yani şurası. Burası da 75 olur. Ters açı ölçüleri birbirine eşit olduğu için.